Beyaz Ana Haber devam ediyor. Her köşesi deprem tehdidi altındaki ülkemizde içinde yaşadığımız binaların güvenilirliği çok önemli. Evinde huzurla yaşamak isteyen herkesin yaptırması gereken risk tespiti ve ardından başlatılacak kentsel dönüşüm projelerinde dikkat edilmesi gereken tüm detaylar haberimizde.
Ülkemizde birçok binanın mühendislik hizmeti almadan yapıldığı, malzeme işçilik açısından teknik özelliklere uygun olmadığı, özellikle beton kalitesinin çok düşük olduğu ve deprem açısından risk taşıdığı belirlenmiş durumda.
Kırık dökük, kendiliğinden yıkılmayı bekleyen evler herkesin kabusu. Deprem korkusunun yaşandığı ülkemizde bunlardan kurtulmanın en hızlı çözümü de kentsel dönüşüm.
Riskli binalar mühendisler tarafından yapılan zemin ve yapı analiziyle tespit edilir. Bu analizler binanın yapısal sağlamlığı, malzeme kalitesi ve depreme dayanıklılığı gibi kriterlere dayanır.
Uzmanların risk tespiti yapabilmesi için komşuları ikna etmek de gerekli değil. İçine kurt düşen her ev sahibi bu talepte bulunabiliyor.
Risk tespiti için maliklerden sadece birisinin başvuru yapması yeterlidir.
Yıpranmış ve eskimiş binalar özellikle deprem kuşağında bulunan ülkemiz için hayli büyük bir sorun. Peki bu yapıların risk tespiti nasıl yapılır? Kentsel dönüşüme gidilmesi durumunda nelere dikkat edilmelidir?
Kentsel dönüşüm anlaşması yaparken müteahhitin güvenilirliğine, inşaat süresi ve teslim tarihinde daire büyüklükleri ve hak edilecek pay oranlarına dikkat etmelidir. Hak sahipleriyle müteahhit arasında bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapılır. Bu sözleşmede müteahhit binayı yeniden inşa ederken hak sahiplerine ne kadar pay verileceği ve müteahhitin inşa edilecek binadan alacağı pay gibi konular kararlaştırılır.
Tüm bunların yanında sözleşmenin noter veya tapu onayıyla resmiyet kazanması da gerekiyor. Tespit aşamasında riskli bulunan ve kentsel dönüşüme uygun görülen hak sahiplerine devlet desteğini de esirgemiyor.
Kentsel dönüşümde maliklere kanun kapsamında kira yardımı, faiz desteği ve geçici konut, iş yeri tahsisi gibi yardımlar yapılır. Ayrıca riskli bina yıkımı sonrası yeni bina yapımında vergi ve harç muafiyetleri de elbette sağlanmakta.